Arkadaşlar merhaba. Yeni bir videoda birlikteyiz. Şimdi konumuz Lada değil. Lada'dan geçiyorum. Ee, konumuz şu. Benim Dacia'ya vurdular arkadaşlar. Hata boya değişen yoktu arabada. Dün bir tane araba geldi. Vurdu. Şuradan belli oluyor mu? Bakın göçtü burası. Buraları çizildi. Ondan sonra tampon şu şekilde dışarı çıktı. Tırnakları kırıldı bunun muhtemelen. Yo, tırnağı çıkmış aslında. Pek bir şey yok gibi ama. İnşallah şurası arkadaşlar. Bakın görünüyor mu bilmiyorum. Biraz da uzaktan alayım böyle de. Gördünüz mü? Yani adam geldi vurdu. Yapacak bir şey yok. Kaza bu. Şimdi şeye götüreceğim. Bir de yabancı plaka vuran. Sigortası nasıl oluyor bilmiyorum. İlk defa başıma geliyor. Bu araba hatasız, boyasız, değişensizdi arkadaşlar. Bagaj kapağı açılmıyor zaten. Bu araba hatasız, boyasız, değişensizdi. Vallahi on üç yıldır bu şey hiç Allah'a şükür kaza yapmadan bindik ama. Çok da binmiyordum zaten ya buna. on üç yılda yüz elli bin kilometre yapmışım. Onun da çoğunu zaten uzun yolda yaptı bunun. Şeyi yok. Şimdi komşudan rica ettim de o bunu kullanacak. Ben de Lada'yı kullanacağım. Adamın kaportacısı varmış, ona götüreceğiz. Adam Norveç'te mi ne yaşıyormuş? O da konuştu. Şimdi şey yapacak. Ee, sigortadan yaptırmayacağım. Hasar kaydı çıkmasın diye. Neyse arkadaşlar ben gideyim şimdi. Adamın yeri İvedik seksen sekizdeymiş arkadaşlar. Komşuya rica ettim şimdi de. Onunla gidiyoruz. O beni takip ediyor, aha arkamdan geliyor. Ya olur kaza bu, son şey değil. Kalkıp da adama sen benim hatasız boyasız arabama vurdun diye şey yapacak halimiz yok. Ee, şimdi hasar kaydı olmasın diye normalde onu sigortasından yaptırırdım da değer kaybı davası da ben düşündüm. Ama şöyle, arabada hasar kaydı çıkacaktı. Değer kaybı ne kadar çıkar bilmiyorum. Sonuçta bu arabada hata boya değişen yoktu. Bilmiyorum, adam ben karşılayacağım dedi. Yani boya ustasına atmış, şimdi gittiğimiz ustaya fotoğrafını atmış. Arabanın, o demiş ben onu boyasız düzeltirim demiş. Boyamadan demiş.
Bagaj kapağı açılmıyor. Dur bakalım şimdi seksen sekizdeymiş yeri İvedik'te. Orada tekrar açarız videoyu arkadaşlar.
Olay bir de şurası var.
Usta burası. Boya gerekir mi usta şimdi buna?
Bagaja gerekir. Görüyorsun.
Bagaja gerekir.
Bayağı ezik bagaj baksana abi.
Evet. Ya şimdi bizim bu, benim bunda hiç şey yoktu. Boya değişen yoktu. Boya değişen hiçbir şey yok bunda. Sıfır, biz, sıfırdan beri bizde.
Evet.
Ee, dün oldu işte.
Dün oldu işte bu. Bir de kaç kendisiyle de onun için.
Ya ben ararım şimdi.
He bir arasana Ramazan hocam. Ya kaçtığım
Bunlar eskiden mi vardı, şimdi mi?
Ramazan hocam sen anlat. Sen daha iyi anlatırsın.
Ya o izlerin bir kısmı çıkar da boya kısmı senin kaza yaptığın abiler geldi. Şimdi bunun bagaj kapağı ezik. Bir de e, tampona değmiş, tampon panel dönük. Bagaj bile açılmıyor zaten şu anda. Yani pazartesi bırakacaklar. Bu fiyat istiyorsan söyleyeceğim, yoksa yapacağım ben. Bunun nereden baksan altı yedi bin lira masraf var abi. Bagaj kapağı düzelip boyanacak. Tamponun üst sırtı çatlak, onu düzelteceğiz. Şey, boyatacağım.
Şurası, şurası.
Hı? Ya panelini düzeltip tamponu ayarlayıp vereceğiz. Tamam. Tamam okey abi. Tamam. Tamam abi.
Evet arkadaşlar, siz de duydunuz. Şey diyor. Ee, babam da oradaydı. Bagaj boyanacak. Tamponun da sırtı boyanacak. Bu bagaja olan yakın kısmı var ya arkadaşlar. Orası boyanacak bagajında. Ondan sonra pazartesi sabah bırakacağız dokuzda. Çarşamba akşamı alırsınız diyor işte. Öyle diyor. Olur, yapacak bir şey yok. Değer kaybı falan ondan çok bir şey çıkmaz zaten. Alsan da iki üç bin lira, beş bin lira bir şey eder diye düşünüyorum. Ama hasar kaydı olmayacak. Tek parça boyalı olmuş oldu araba. Şöyle, şöyle göstereyim bak, o da yanıma geldi. Görünüyor değil mi arkadaşlar? Görüyorsunuz. Şura boyanacak işte. İzik buradan belli oluyor.
Neyse, yapacağımız bir şey yok arkadaşlar. Ya bu araba babamın da babam süremiyor. Bu da bana kal. Buna binmiyor zaten, ben de bilmiyorum. Babam rahatsız olduğu için kullanamıyor arkadaşlar. Kalp, şeker şey var. Neyse, görüşmek üzere arkadaşlar. Durum bu şekilde işte. Arabayı pazartesi bırakacağım işte. Sabah işe giderken bırakırım. Çarşamba akşamı da iş çıkışı direkt buraya gelirim. Yapacak bir şeyim yok. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Başka videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.